Kur'an-ı Kerim fıtri bir duygu olan öfkeyi yok saymaz, onu yönetmeyi ve ahlaki bir erdeme dönüştürmeyi hedefler. Bu konudaki temel ayet Ali İmran Suresi yüz otuz dörttür. Ayet takva sahibi müminleri, öfkelerini yutanlar, yenenler ve insanları affedenler olarak tanımlar. Bu, gücü varken sırf Allah rızası için öfkeyi kontrol etmenin ve ardından kin tutmayıp affetmenin önemini vurgular. Ayetin sonunda bu kişilerin Allah'ın sevdiği muhsinler, iyilik edenler olduğu belirtilir. Şura suresi otuz yedinci ayette müminlerin öfkelendikleri zaman affettiklerini belirterek, affın özellikle duygunun en yoğun olduğu anda değerli olduğunu gösterir. Fussilet suresi otuz dördüncü ayet ise, kötülüğü en güzel olanla sav ilkesiyle öfke döngüsünü kırmanın ve düşmanlığı dostluğa çevirmenin yolunu sunar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek pehlivan, öfkelendiğinde nefsine hakim olandır buyurarak gerçek gücün öz kontrol olduğunu öğretmiştir. Öfke anında pratik çözümler olarak ise şeytandan Allah'a sığınmayı, eûzü çekmek, pozisyon değiştirmeyi, ayaktaysa oturmak, oturduğu yerde uzanmak ve abdest almayı tavsiye etmiştir. İslam alimlerinden İmam Gazali, öfkenin akıl ve din ile terbiye edilmesi gerektiğini, bunun sonucunda ortaya çıkan erdemin hilm, yumuşak huyluluk, sabır olduğunu söyler. Modern psikoloji de Kur'an'ın bu öğretilerini doğrular niteliktedir. Pozisyon değiştirmek, mola tekniği, abdest almak, gevşeme egzersizi ve affetmek ise stresi azaltan terapötik bir eylem olarak görülür.